Bugün 7 Haziran Pazar. Sokağa çıkma kısıtlamasının ardından ilk defa Karasu halkı bir hafta sonunu rahat bir şekilde dışarıda geçiriyor. Ama yaz sezonunun açılması, insanların denize akın etmesi ve 65 yaş üstü vatandaşların 6 saatliğine izinli olması nedeniyle bulvarda çok bir hareket yok. Bakalım sahilde durumlar nasıl? Hafta sonu olması ve deniz sezonunun açılması nedeniyle vatandaş yoğunluğu sahile kaydı. Bu sizin işlerinizi ne derece etkiledi?
Olumlu yönde etkiledi çünkü müşterilerimiz denizi biraz yüzdükten sonra geliyorlar. Mangalını yapmak için ızgaralık malzemesini alıyorlar. Gayet güzel yoğunluk var. Sadece insanların biraz daha dikkat etmesi gerekiyor bu virüs nedeniyle. Bu kadar.
Peki hafta içinin başlamasıyla vatandaş yoğunluğunun tekrar bulvara gelmesini bekliyor musunuz?
Bekliyoruz. Yani
Tatilciler gelmeye başladı mı?
çoğunlukla var müşterilerimizden gelenler. Allah aşkına.
Karasu ilçe merkezinde bir sakinlik göze çarparken aksine hafta sonu olması sebebiyle de Karasu sahilinde bir yoğunluk söz konusu. Vatandaşlar Karasu deniz sezonunu açmış olmasına rağmen can kurtaran ekipleri henüz göreve başlamadı. Önümüzdeki hafta Karasu, Kocaeli ve Kaynarca sahillerinde Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı can kurtaran ekiplerin göreve başlaması beklenirken vatandaşın denize girerken çok da sosyal mesafeyi korumadıkları ve maske tabii doğal olarak takmadıkları da görülüyor. Bugün hafta sonu olması sebebiyle Karasu'ya günübirlik geldiniz galiba. Deniz sezonu açıldı. Siz denize girmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii düşünüyoruz. Sıcaklarla başka türlü <laughs> başa çıkamayız.
Peki bu maskelerle ve sosyal mesafeyle nasıl olacak?
Yani şöyle hani uyarılara dikkate alarak gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Dikkat edeceğiz. Tuzlu suda zaten bir şey <laughs> olmayacağını söylüyor. Öyle de umuyoruz. Çünkü yazın başka türlü geçmez yani. Yapacak bir şey yok. Mecburen gireceğiz. Ama dikkat ederek tabii ki.
Şu an can kurtaran hizmetleri de henüz başlamadı. Haftaya başlayacak. Bir hafta kadar sonra gönül rahatlığıyla denizlere girebileceğiz. Bu süreç içerisinde herhalde dikkat edip denize girmeyelim.
Yok, biz bu hafta zaten girmeyeceğiz. Bir iki hafta sonra nasipse.
Hoş geldiniz. Karasu'da tatildesiniz galiba.
Evet.
Şu an deniz sezonu açıldı. Siz bu pandemi sürecinde denize girmeyi düşünüyor musunuz?
Yani çok düşünmüyorum ben.
Peki Karasu'da tatilinizi nasıl değerlendireceksiniz?
Karasu'da tatil yapmayı düşünmüyorum ben. Antalya'ya gideceğim. Babamlar Antalya'da zaten. Tatilde orada değerlendireceğim.
Sebebini öğrenebilir miyiz?
Yani burada pek sağlıklı görmüyorum burayı. Yani Karasu'nun bu kısmını sağlıklı görmüyorum çok.
Gayet iyi, sevindik. Bizim için de değişiklik oldu. İstanbul'da benzeri şeyleri yapamadık.
Malum virüs mevzusundan dolayı biraz daha sosyal mesafeyi korumak imkansız gibi İstanbul'da kalabalıktan dolayı. Burada gayet iyi. İnsanlar mesafeyi koruyarak, aralarında boşluk bırakarak tatillerini yapıyorlar. Biz memnun kaldık.
Siz de sosyal mesafeyi korumaya dikkat ettiniz mi deniz kenarında?
Elbette zaten suyun içinde de insanlar çok yakın temas içinde değiller. Sadece kendi ailemiz olarak bir arada bulunduk. Onun dışında başka bir şey gerekmediğini düşünüyorum.
Peki maske takıyor musunuz?
Maskemizi takıyoruz. Maskelerimiz arabada. Deniz kenarında takmak çok mantıklı gelmedi aslında. Çünkü suya gir çık kullanım açısından problem olacağından şey yapmadık. Yani düşünmedik öyle bir şey. Ama gayet iyiydi. Yani gayet memnun. İnsanları çağırabiliriz buraya. Gayet güzel bir mekan. Sadece biraz kayalıklarımız var. Ayaklarımıza biraz <clears throat> dikkat etmemiz gerekiyor. Onun dışında deniz iyi. İnsanlar iyi. Ortam güzel. O yüzden teşekkür ederiz Karasu'ya.
6 saatlik izninizi sahilde değerlendiriyorsunuz. Deniz sezonu Karasu'da açıldı. Neler hissediyorsunuz?
Ben memnun değilim çünkü burada karıştı iyice. Hep bak maske yok çoğundan. %50'sinde %60'ında maske yok. Ben mecbur geldim.
Siz sosyal mesafe önleminizi almışsınız, maskenizi takmışsınız. Vatandaşa mesajınız var mı?
Vatandaşın mesajı olsa ne olacak? Biz sakindik. Ben devamlı kalıyorum burada yaz kış. Devamlı kalıyorum. Evim şurada Luna Park'ın aralığında. Geliyorum biz. Daha düne kadar deniz çarşaf gibiydi. Bugün dalgaya bak. İnsanlar geldi evin önünde daha şurada ikinci aralıkta evim. Maskede kan yok. Gençler hiç takmıyor. Yaşlılar yani orta yaşlılar da gençler takmıyor. Virüs geçti diye onlar da takmıyor. Hiç aldırışından yok. Markete gidiyorum. Ekmek almaya gidiyorum fırına. Bakıyorum ben. Yarısı takmıyor. Sabah ikinci dalga olsa ne olacak, ne olacak? Bunu kim çekecek? Biz çekeceğiz.
Mutluyuz denize girebildiğimiz için. Birkaç aydır evde olduğumuz için sıkılıyorduk. Bu anı bekliyorduk yani.
Sosyal mesafeyi deniz kenarında çok fazla koruyamasak da denizden çıktıktan sonra sosyal mesafeyi maske takmaya dikkat ediyor muyuz?
Evet, deniz kenarında takamadığımız için arabada bıraktık ama buradan çıkınca arabadan alıp takacağız.